Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kasma ve donmayı nasıl halledeceğinizi sonuna kadar izleyin.
Söyleyeceğim.
Cihazınız on F P S, yirmi F P S, otuz F P S hiç fark etmez, artık kimsede kasma olmayacak. Lütfen abone olmayı unutma. Karşıdaki rakibiniz doksan F P S olsa bile alabileceksiniz. Sonuna kadar izleyin. Hazırsanız yapılışına geçelim. Grafiklerden akıcı yapıyoruz. Kare hızını en fazla yapın. Stili renkli yapın. Düzgünleştirmeyi kapatın. Güç tasarrufunu kapatın. Renk körü modunu tritanopi yapın. Parlaklığı en düşük yapın. Ve hazır, lütfen abone olmayı unutma.